Senin sesin çok kötü. Ne? Evet, çok kötü. Hiçbir şey söylemiyorsun. Sen de düşüyorsun hep. Bu benim özel özelliğim. Kendi kendime düştüğüm. Sen konuşamadık bile. Sen şimdi görürsün. Seni benden alsalar, kapansana, elimde vazgeçmez. Ama dur şunu. Come on adı bere beyin alındı. Come on adı bere dın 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 dırı dı dırı dın. Come on adı bere beyin alındı. Come on adı bere dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı. Come on adı bere beyin alındı. Come on adı bere dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı. Come on adı bere beyin alındı. Come on adı bere dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı. Come on adı böyle beyin. Come on adı böyle dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı dırı dı. Come on adı böyle beyin alında. Come on adı ba bam ba bam bara ba bam ra bam dırı kapa bayriz. Bye. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şunların bir arkadaşlarmalarına bakalım. Bir saniye. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hepsini çok seviyorum. Hoşçakalın.
Minişler çok emek veriyor.